Arkadaşlar bugün videomuzda yeni yüklediğim oyun var. Arkadaşım adadan almıştım ben o oyunu. Zombie Catchers. Bu oyunu çekmeyi yani istiyordum. Ama bir şeyler oldu işte. Çekemedim. Tatile falan gittik. Burada görevler var arkadaşlar. Meydan okuma. Şimdi yarası öldüreceğiz. 34 işte paralar var böyle bir şey. Bak mesela bunu koyunca böyle bir tane daha gerekiyor. Şimdi ben oyunda oynayayım. Ben buradayım. Burası da vardı. Ücretsiz zombiler diyor. Hayır. Buradan başlayalım arkadaşlar. Bunlar var bende. Bu 34. seviyede A tabancası. Arkadaşlar bu tuzak 2 yazan üstündeki önce geliyorlar. Bizim uzaklaşmamız gerek. Öbürü kaçtı. Hadi be. Var ya A tabancasını aldık. Bunu da aldık arkadaşlar. Bir de bunlarla geliştiriyoruz. Orada gördüğünüz zombi koymayı şeyini. Bu yeni gelmiş arkadaşlar. Platinum mu veriyor? Oo, çok iyi. Arabaya servis derken biz burada sumiki gibi bir şeyler satıyoruz. Adamlar gelip alıyor. Paraya göre. Mesela diyelim ki buraya iki tane koydum. Bundan da iki tane gerek mordan. Ben buna bir tane daha vereyim. Yapılıyor. Tamam. Tamam arkadaşlar. Video izleyelim arkadaşlar. Ya da vereyim ben şuna ya. Bundan başlayalım ama. Sakinleştirelim. Bomba var 49. seviyede yani geliyor.
Evet arkadaşlar, ikisini de yakaladım. Hop. Alırım bir daha. Evet, ben geri alsaydım. Yanlış şeyi koydum. Aldım arkadaşlar. Şunu tamamlayınca platinyum veriyor ya da çevirme. Ve çarkıfelek gibi bir şey. Bu bize elindeki şey bize fırlatıyor. Kafamız dönüyor ve gidemiyoruz. Bak ya. Aldım. Başka yok arkadaşlar. Bunlar iz sürücü filan. Bir tane veriyor dolunca hepsi. Arabaya servis. Servise gidelim. Bakalım nelerimiz var. Bu bitmiş. Buna koyamayız zaten. Buna koyalım bir tane. Bunda bir tane var. İki tane bunu koyalım. Bir tane bunu koyalım. İki tane de bunu koyalım. <clears throat> Gidiyor. Arkadaşlar sesini kısacağım. Ha, tamam. Böyle videolar çıkıyor. Kapatıyorum ben de. Aa, olmadı. Olmaz. Ha, bura açık. O yüzden. Bunlara tuzak kuralım. Tuzak, tuzak. Abi böyle bir şey olamaz. Fakeledi. Abi ya. <laughs> Güldü ama yakalandı. Hoppadı çıktı, hoppadı çıktı, hoppadı çıktı, hoppadı çıktı.
Arkadaşlar şuna bir tane koyayım. Şuna bir tane koyayım. Ve bir tane gerekiyor. Ve 1200 para veriyor toplamda. 100 tane gerekiyor. Arkadaşlar bugünkü videomuzda yani bu birinci bölümdü. Ben ikinci bölümünü yarın ya da öbür gün çekebilirim. Yani like atarsanız sevinirim. Bay bay.